Vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Şimdi 25. söze cumartesi günü başladık. 25. söz Mucizat-ı Kur'aniye. Kur'an'ın mucizeleri. Kur'an'ın en büyük mucizesi efendim belagatında diyor Üstad Hazretleri. Belagat yani güzel söz söyleme sanatı. Muktezai hale mutabık. Yani Kur'an-ı Kerim'in her bir ayeti herkese her yeni nazil oluyor gibi bir manayı ifade ediyor. Bir kısım şimdi bu belagata ait Kur'an-ı Kerim'in cümlelerinden daha güzel bir cümle olmayacağına dair. Bir de yine belagatın da en güzel tarafı Kur'an'ın efendim tarzı tekellümü, yani söylenme tarzı. Elhamdülillahi Rabbil alemin manasından önce bu harflerin, kelimelerin, sükunların dizilişi ilahi bir dizayn bu. Yani 25. söz bunu ispat ediyor elhamdülillah. Yani çok büyük çalışmalar yapıldı 25. söz hakkında. Ama ne kadar kassalar etrafında hazineler fışkırıyor. Buyur Erhan Bey.
Bismillah. Belagat o kadar kıymetdardı ki bir edibin bir sözü için iki kavim büyük muharebe ederdi ve bir sözüyle musalaha ediyorlardı. <clears throat> Hatta onların içinde Muallakat-ı Seb'a namıyla yedi edibin yedi kasidesini altında Kabe'nin duvarına yazmışlar. Onunla iftihar ediyorlardı. İşte böyle bir zamanda belagat en ravaçta olduğu bir anda Kur'an-ı Mucizül Beyan nüzul etti. Nasıl ki zamanı Musa Aleyhisselam'da sihir ve zamanı İsa Aleyhisselam'da tıp revaçtaydı, mucizelerinin mühimmi o cinsten geldi. İşte o vakit Bülâga-i Arabi en kısa bir suresine mukabeleye davet etti.
Bülagâ-i Arabı en kısa bir suresine, yani Arapların o belagat dahileri hakikaten yetişilmez bir zirve. O kadar büyük şairler var. Hadi bakalım Kur'an'ın en kısa bir suresini bir benzeri yapın diye Kur'an meydan okudu. Buna dair çok ayet var. Birini oku bakalım.
Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fe'tu bi suretin min mislihi.
Eğer biz kulumuz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a indirdiğimiz kitapta en ufak bir şüpheniz varsa hadi bakalım onun bir benzerini getirin. Kur'an meydan okuyor. Yani onlar söz sultanı, en güzel konuşan insanlar. Onların bir sözünden iki kavim birbiriyle harp ediyor. Yani böyle bir zamanda Karşı koyan oldu mu? Hayır. Evet.
Fermanıyla onlara meydan okuyor. Hem der ki, iman getirmezseniz melunsunuz, cehenneme gireceksiniz.
Evet.
Damarlarına şiddetle vuruyor. Gururlarını dehşetli surette kırıyor. O kibirli akıllarını istihfaf ediyor. Onları bidayeten idam-ı ebedi ile ve sonra da cehennemde idam-ı ebedi ile beraber dünyevi idamla da mahkum ediyor.
Neden Kur'an-ı Kerim o büyük ediplere, şairlere, onlar o son söz sultanlarına daha fazla vuruyor? Sebebi ne? Çünkü yani altının kıymetini sarraf bilir. Onlar sözün kıymetini biliyorlar. Velid İbni Mughire, efendim yaşlı bir edip, çok da zengin biri, efendim malı, mülkü, evladı çok. Bu Ebu Cehil'in de yakını efendim. Kur'an'ı dinlediği zaman tabii sözden anlayan adam geliyor müşriklere diyor ki ya ben dinledim. Bu insan sözüne benzemiyor. Böyle bir kimse konuşamaz. Böyle bir şey olamaz. Efendim. Ama başta Ebu Cehil ve kavmi onun etrafına eyvah Velid İbni Mughire eğer efendim Müslüman olursa Mekke boşalır, Müslüman olur, korkuyorlar. Ona mal, mülk diyorlar. Ya diyor benim malım, mülküm çok, evladım çok, param çok, şeyi değil. Çok uğraşıyorlar üzerinde. Kur'an-ı Kerim ona innehu fekkere ve kaddere fekutile keyfe kadder. Thumma kutile keyfe kadder. O düşündü, taşındı, kör olasıca, efendim helak olasıca nasıl da taşındı. Ondan sonra vazgeçti. O zaman iftira atalım dedi. Böyle bir küfür de var bildiği halde. Edipler biliyorlar. Ebu Süfyan da Müslüman olmadan önce böyle bir şey konuşuyor. Aman bu mucizeyi insanlar görürse Mekke boşalır, Müslüman olur. Üstad Hazretleri bunu İşarat-ül İcaz'da küfrü inadi diyor. Bile bile. Efendim. Evet.
İsa Aleyhisselam zamanında maddi tıbbın ilerlemiş olduğunu nasıl anlıyorsun?
Yani tıp Adem Aleyhisselam'dan zamanından beri şifa vericiler var.
O konuda bilgiler var mı?
Cenab-ı Hak yeryüzünü, bütün efendim küre-i arzı eczane-i kübra, yani bugün tıp dahi %80, %90 bitkilerden, ağaçlardan alıyorlar bunu. İbn Sina nasıl bir şeydi, doktordu. Yani El Kanunu Fit Tıp kitabını yazdı. Daha düne kadar Avrupa onu okutuyordu. Bunu kalkıp da biz geçmişi inkar edemeyiz. Yani elbette bitkilerle efendim veya bir kısım madenlerle şeyler çoktu. Ameliyat vardı ama elbette tıp hakikaten Kur'an'da efendim anlatılan en yüksek seviyesini bizim zamanımızda bu 50-60 sene içinde buldu. Yani bunu doğru olan tıbba, yanlış doktorlara bakmayacaksın. Yani Kur'an'ın methettiği tıp şimdi İsa Aleyhisselam'da mucize halinde vardı. Yani ve unebbiukum bima te'kulune ve ma teddehirune fi buyutikum. Yani sizin evde gizlediğiniz, sakladığınız, depo ettiğiniz şeylere ben size söylerim diyor. Ondan sonra şeyleri ve ubri'ul ekmehe vel ebrasa ve uhyil mevta bi iznillah. Yani başka mucizeleri de var da ama ben efendim anadan doğma körleri iyi ederim diyor. Efendim bars hastalığını yani alacalık hastalığını iyi ederim. İzni ilahi ile de ölüleri diriltirim. Ölüleri diriltiyor. Üstad Hazretleri bunun manası nedir? Bir gün gelecek, ölüme de bir nevi hayat rengi verilecek diyor. Bu şimdi veriliyor. Bugün ölüme, dün ölmesi lazım gelen şeyler, hastalar bugün uzatılıyor. Ölmüyor. Günü gelince ölüyor ayrı. Ha, şimdi kalbini değiştiriyor adam. Böbreğini değiştiriyor. Gidiyordu, efendim tutuyor, oluyor. Yani belki daha aklımızın ermediği 10 sene, 20 sene, 50 sene sonra neler olacak? Kur'an bunu haber veriyor. Ama bunların başında kim var? İsa Aleyhisselam var zirvede. Evet. 20. sözün ikinci makamına dikkat. Orada bunlar anlatılıyor. Şimdi Peygamberimizin zamanında da şiir, güzel kelam, belagat, fesahat zirve yapmış. Öyle bir zamanda Kur'an geliyor hepsinin üzerinde. Yani nasıl güneş doğduğu zaman yıldızlar efendim, ışığı çekiliyor. O şairlerin şiirleri de boşa gitmiş. Böyle bir zamanda Kur'an kendini gösterdi. Evet.
Der, ya muaraza ediniz yahut can ve malınız helakettedir.
Evet.
İşte eğer muaraza mümkün olsaydı acaba hiç mümkün müydü ki bir iki satırla muaraza edip davasını iptal etmek gibi rahat bir çare varken en tehlikeli, en müşkülatlı muharebe tariki ihtiyar edilsin. Evet, o zeki kavim, o siyasi millet ki bir zaman alemi siyasetle idare ettiği halde en kısa ve rahat ve hafif bir yolu terk etsin, en tehlikeli ve bütün mal ve canını belaya atacak uzun bir yolu ihtiyar etsin, hiç kabil midir? Çünkü ediplere birkaç hurufatla muaraza edebilseydi, Kur'an davasından vazgeçerdi. Onlar da maddi ve manevi helaketten kurtulurlardı. Halbuki muharebe gibi dehşetli, uzun bir yolu ihtiyar ettiler. Demek muarazayı bil huruf mümkün değil. Onun için muharebe-i bis suyufa oldular.
Yani şiirle, kitabetle karşı koymak mümkün olmadığı için kılıçlarla. Bu söz meşhur efendim Cahız'ın sözü. Mutezile alimlerindendir. Çok büyük bir ediptir. Üstad onu naklediyor. Bir daha oku onu sen.
Demek muarazayı bil huruf mümkün değildi.
Harfler karşı koymak mümkün değildi. Yazıyla mümkün değildi. Edipler bile kılıçlarına sarıldılar. Canları, malları gitti. Evet.
Onun için muharebe-i bis suyufa mecbur oldular.
Kılınca sarıldılar. Evet.
Hem Kur'an'ı tanzil etmek, taklidini yapmak için gayet şiddetli iki sebep vardı. İki tane sebep vardı. Birisi düşmanın hırsı muarazası, diğeri dostlarının şevki taklididir ki şu iki saik-i şedid altında milyonlar Arabi kitaplar yazılmış ki hiçbirisi ona benzemez.
Bu da çok harika bir şey. Yani Kur'an'a Kur'an gibi benzer bir şey yapmanın iki sebebi var. Birincisi dostların, Kur'an'ı sevenlerin bütün gün Kur'an-ı Kerim okuyor, Kur'an gibi konuşmak istiyor. Bunların başına Peygamber Aleyhisselatü Vesselam geliyor. Hiç kimsenin kelamı konuşması Kur'an'a benzemiyor. Bu çok büyük bir delil. Yani nasıl ki bir talebe hocasını taklit eder. Hocasını taklit eder ama bu taklit edilmeyen bir üstad Kur'an-ı Kerim. Hiç kimse Kur'an'a benzer. Şimdi muhaddisler olsun, müfessirler olsun, hadislerle ayetlerin hiç birbirine benzemediğini söylerler. En güzel konuşan insan, en fasih, en beli insan kimdir? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Fatih. Aleyhisselatü Vesselam'ın kelamı da bitti. Yani Kur'an'ın bir benzerini yapmak, bir ayetinin benzerini yapmak tarih boyunca mümkün olmamıştır. Evet.
Alim olsun.
İkinci sebep Kur'an'ın düşmanları Kur'an'a benzer, onun gibi, ondan daha üstün değil, onun gibi bir kelam edebilselerdi Kur'an davasından vazgeçerdi. İki sebep vardı. Evet.
Şimdi o iki sebepten bir tanesi dostlar de diyor. Dostlardan hiç öyle Kur'an'a nazire yapmaya teşebbüs.
Nazire yapmak değil.
Ha, onun gibi konuşmak.
Ya adam akşama kadar, sabaha kadar Kur'an-ı Kerim okuyor. İnsan okuya okuya ne olur? Kelamı ona benzer.
Yani Hafız Halit ne diyor üstadım? Yani onun şeyi Risale-i Nur'u o kadar okumuş ki aynen Risale-i Nur gibi abilerin bir kısmının konuşması. Sungur abi öyleydi merhum. Risale-i Nur konuşuyor zannederdin. Ama Kur'an-ı Kerim daha fazla okunduğu halde Kur'an gibi konuşan yok. Konu bu. Evet. Hocam hoş geldin. Evet.
Alim olsun, ami olsun, her kim ona ve onlara baksa katiyen diyecek ki Kur'an bunlara benzemez.
Tamam.
Hiçbirisi onu tanzih edemez. Şu halde ya Kur'an bütününün altındadır. Bu ise bütün dost ve düşman ittifakıyla battaldır, muhaldir veya Kur'an o yazılan umum kitapların fevkindedir.
Hiçbirine benzemiyorsa iki yol var. Kur'an bütün yazılan bu Arapça kitapların ya hepsinin altında ya hepsinin üstünde. Bunun hepsinin altında olduğunu dünyanın en aptalı dahi söylemez. Öyleyse hepsinin üstündedir. Evet, evet.
Eğer desen, nasıl biliyoruz ki kimse muarazaya teşebbüs etmedi?
Evet.
Kimse kendine güvenemedi mi ki meydana çıksın? Birbirinin yardımı da mı fayda etmedi? El cevap, eğer muaraza mümkün olsaydı ala külli hal kat'i teşebbüs edilecekti. Çünkü izzet ve namus meselesi, can ve mal tehlikesi vardı. Eğer teşebbüs edilseydi ala külli hal kat'i taraftar pek çok bulunacaktı. Çünkü hakka muarız ve muannit daima kesretliydi. Her zaman böyleymiş değil mi hocam?
Tabii bugün de öyle.
Her zaman. Her zaman.
Ama o gün yeni nazil olduğu için daha fazla. Bir de o günkü yani şuara, udeba, bülaga, yani söz sultanları bugün yok onlar. Yani o gün cahiliye devrinin şairlerinin şiirleri bugün üniversitelerde hala tartışılıyor. İçinden öyle yani Cenab-ı Hak o zaman da çok büyük yüksek şairleri, edipleri göndermiş. Ta ki Kur'an'ın efendim belagatının insan takatinin üstünde olduğu anlaşılsın diye. Evet.
Fakat hocam 14 asırdan bu yana Kur'an-ı Kerim'de bir nazire veya onun mislini ifade eden hiç çıkmamış mı?
Hiç teşebbüs, bana şimdi herkesin aklına gelen bir şey var. Müseyleme-i Kezzab bir şeyler yazmış, çizmiş birkaç sureye. Ama kendi Müseyleme-i Kezzab da edip, şair. Ama kendi yakınları ona şiddetle bunu aman görmesin kimse, rezil olacağız diyorlar. Yani görüyorlar. Sen şimdi efendim yani güneşin ışığıyla yıldız böceğin ışığı bir olur mu?